Ellerinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Efendim bu da burada kaldı.
Bu da kaldı. Ne yapalım?
Çağlar gel. <laughs> Gel. Gel abi. Yardım et ha.
Bugün burada.
<laughs> Can gel abi gel. Gel abi.
Zahmet oldu.
Gel hayatım. Ağzına sağlık. Evet.
Yorduk seni de.
Artık ne yapalım? <laughs>
Çağlar ne dinlersin abi?
Ben hakikaten her şeyi dinlerim. Müzik çok severim ama halk müziği işte çok hakikaten
Halk müziği. Kimleri dinlersin halk müziğinden?
yani Neşet Ertaş, Arif.
Neşet Ertaş.
Sağ ol. Ya hakikaten yeniler dahil Arif Sağ, Erdal Erzincan, Musa Eroğlu, eskiler bir yana Muhlis Akarsular. Yenilerden de hep takip ederim, bilirim. Çok çok severim hakikaten.
Söylüyorsun da aynı zamanda Türk halk müziği.
Niyet edip <laughs> mırıldanıyorum.
Çocuklar, bu program burada. Hayır, lütfen. <laughs> Kendi kendine sinirlendi ya.
O kadar haklı ki abi. <laughs>
Ne anlıyorsunuz? Duymuyorsunuz. Ben de duymuyorum ama duyuyormuş gibi yapıyorum. Ayıp etmiyorum. <laughs> Ne anlattı diye sorun, ben de bilmiyorum.
Yarım saattir öyle gidiyor bu iş.
Kim bilir neler anlattı orada. Türk halk müziği seviyor. Neşet Ertaşlar, Musa Akarsular, Musa Eroğullarından bahsediyoruz. Hocam dinler misin Türk halk müziği?
Dinlerim abi. Neşet Ertaş söylemeye çalışırım ben de nacizane.
Söyler misin arada? Çalışırsın söylemeye. Sen seversin evet Türk halk müziği, seversin. Biz bir şey yaptık. Dedik ki daha önce Hadise'ye yapmıştık. Sonra işte Candan Erçetin'de biliyorsun bir şeyler oldu, yapıldı.
<laughs> Yeni yeni kabak.
Candan'ı da buradan sevgiyle bir kere daha anıyoruz.
<laughs> Benim başıma mı?
Özledik onu da be. Candan'ı da arada yine bir tane bir şey mi yapsam, ne yapsam? <laughs> Kaşıntı var yani bir şey yapmak için. Dedik ki bu Çak Bir Selam'ı Türk halk müziği yapsak nasıl olur?
Şaka yapıyorsun.
Evet, denedik, olmadı, vazgeçtik. Şimdi yaptık yaptık.
<laughs>
Çak Bir Selam'dan dedik ki bir Türk halk müziği çıkar mı? Bunun sözlerinin şeyi nasıldı?
Hadi ya. Merak ettim.
Süper olur. O kısım nasıldı sözleri?
Süper olur, tadı kalır.
Süper olur. Onun önü nasıldı? Deredidam, deredidam, süper olur tadı.
Evet.
Sözler.
İki lafım beni alır.
İki lafın beni alır.
İki sözüm beni alır, süper olur, tadı kalır.
İki lafın beni alır, iki sözün beni alır, süper olur, tadı kalır.
Tadı kalır. Senin için yanar içim.
Senin için yanar için biz bu kısmı uzun hava yaptık.
Dinleyelim.
Arkasından da çok değerli bir arkadaşımız söyledi.
<laughs> Merak ettim.
İki arkadaşımız söyledi daha doğrusu.
Tanıyor muyuz?
Hazırlarsa Çak Bir Selam'ın Türk Halk Müziği versiyonunu perde açılsın, hep beraber dinleyelim.
Perdede.
Buyurun.
Aa. Aa.
Ah iki sözün beni alır. Süper olur tadı kalır. Ay ay ay. Senin için yanar içim le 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 le.
Oy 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 oy.
Bu yanışın sönüşü yok yok. Eskiden değerimi bilememişsin.
Vah vah vah.
Sanki sana bir şans vermedim mi? Bugün olsa hakkımı verir misin?
Vah vah vah.
Bana güller ver,
Gözünü aç beni bulur, tut elimi bir yuva kur.
Senin için yanar içim, bu yanışın sönüşü yok.
İki sözün süper olur,
Beni alır, tadı kalır. Senin için yanar içim, bu yanışın sönüşü yok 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 yok.
Çak bir selam canım baksana, alev alev yanışıma. Can verir ya Tanrı taşlara, sen de bana, sen de bana.
Çak bir selam canım baksana, alev alev yanışıma. Can verir ya Tanrı taşlara, sen de bana, sen de bana.
Evet.
Bir daha. Efendim tebrikler.
Ağzınıza sağlık. Alkışlar Zakir Eren, Feryal Erkal için.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Tebrikler.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Ya harika iş yaptınız. Sevgili Ulu'ya düzenlemesini de yine Ulu yaptı. Ellerine sağlık.
Maşallah, ellerinize sağlık.
Harikasın kardeşim. Vay güzel oldu.
Çok güzelmiş. Ben de bir deneyeyim.
Feryal, Zakir var mı bir şeyler? Albüm albüm bir şey yapıyor musunuz?
Bu benim 7. albümüm.
Evet.
Daha bugün çıktı Zakir Zerel. Daha ne istiyorsun? Yeni albümüm.
Çak bir selam diye mi?
Harika. 7. albümü.
İnşallah Beyaz Show bana bir şans kapısı açar.
İnşallah kardeşim benim.
Evet, benim de
Ümit ediyorum.
Sağ ol.
ikinci albüm çıkacak.
Senin de ikinci albümün ne zaman?
Evet, etnik. İlk etnikti, ikinci de etnik olacak.
Evet.
Etnik söylüyorum.
Harikasınız.
Evet.
Mükemmelsiniz. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Siz de öylesiniz.
Maşallah.
Alkışlar onlar için. Sağ olun, var olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.